Gençlik Spor Bakanlığımızın KOSGEB'le ortaklaşa düzenlediği ve bir proje kapsamına soktuğu Gencim, Girişimciyim, Güçlüyüm adı altındaki işsiz, iş sahibi olmayan gençlerimize iş olanağı sağlayabilmek için KOSGEB'le bir anlaşma yaptı bakanlığımız. Bu maksatla da gençlik merkezlerimize, Türkiye genelindeki 205 gençlik merkezimizde KOSGEB kursları düzenlenmeye başladı. Bu çalışmalar 18-29 yaş arasındaki tüm gençleri kapsıyor olup bu gençlerden müracaat edenler 17 Aralık'ta İskenderun Gençlik Merkezimiz tarafından düzenlenecek olan kurslara aktif olarak katılabilecekler. Kursumuz 10 gün sürecek. Günlük yapılacak derslerin sonunda KOSGEB tarafından belgeleri teslim edilecek ve bu gençlerimiz kendilerine ait işleri kurabilecekler. 30 bin liraya kadar karşılık ödemeden, karşılıksız olarak hibe şeklinde verilecek bir ücret, 30 bin liranın üzerinde de sıfır faizli olacak bir ödeme şekli olacak. Gençlerimiz bununla istedikleri alanda, istedikleri işi kurabilecekler. Bu kurdukları işte de hayatlarını idame ettirebilecekler. Bir anlamda da devletimiz onları iş sahibi yapacak. Yakın zamanda Başbakanımızın açıklamalarında gençlerimize 50 bin liralık hibelerden bahsedildi. Bu hibeleri elde edebilmek için işte bu belgelerinin sahibi olmak gerekiyor. Bu anlamda da biz de Gençlik Merkezi, İskenderun Gençlik Merkezi olarak elimizi çabuk tutmak istedik. Bir an önce çalışmamızı başlattık bununla ilgili. Yaş sınırı 18-29 yaş arası.
Kurslar ne zaman başlayacak?
Kurslar 17 Aralık'ta başlayacak, 27 Aralık'ta bitecek. Tam 10 gün sürecek kurslarımız. İskenderun Gençlik Merkezimizden formları teslim alabilirler. Zaten küçük bir formumuz olacak. Gençlik Merkezimizin üyesi yapacağız kendilerine ve herhangi bir ücret ödemeden bütün çalışmalardan faydalanabilecekler. Kursun bitimi itibariyle de belgelerinin hemen sahibi olacaklar.